Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nin en güzel şehirlerinden birindeyiz. Seyyahımızın Karadeniz'in doğu tarafında bir körfez gibi Kayalar Denizi üzerine kurulmuş İrem Bağı'na benzer süslü bir şehirdir diye tasvir ettiği Trabzon'dayız. Seyahatname yazarı 1640 senesinde şehre gelmiştir. Eserinde Trabzon'un Büyük İskender'den başlayan hikayesini, ismini, cismini, taşını, toprağını, havasını, suyunu, insanını, meyvesini ve hatta türlü türlü hikayelerini, yani her bir şeyini anlatmıştır. Bundan 2500 yıl öncesinde şehrin aşağı hisar kısmının coğrafi özelliğine atfen o dönem masa anlamındaki Trapezus veya Trapeza denilmiştir Trabzon şehrine. Ancak seyyahımıza göre ismin aslı Tarabefzun'dur. Bu isim Trabzon'un havasının ve suyunun tatlılığından sebep söylenmiştir.
Bugün Trabzon dediğimiz şehrin isminin aslında Uzun Hasan tarafından Tarabzen, yani kadın neşesi, kadınların neşesi olarak söylendiğini ifade eder. Fakat aslında yani Trabzon, Tarabuzan, yani oranın ahalisinin çeşitli kendi söyleyişleri olduğunu, fakat kendince bunu biraz halk etimolojisi yapar. Tarab Efsun, yani neşenin bol olduğu yer anlamında bir manalandırma verir. Fakat dediğim gibi halkın Trabzan, Trabzon, Tarabuzan şeklinde söyleyişlerde bulunduğunu da bilahare eserinde belirttiğini görüyoruz. Evliya Çelebi genel olarak diğer yani eserin üslubunda uyguladığı tarzı Trabzon'da da uyguluyor. Öncelikle Trabzon'un tarihi hakkında kısa bir malumat veriyor. Bu kısa malumata göre Trabzon Büyük İskender zamanında kurulmuş bir şehir. Daha sonra Cenevizlilerin eline geçmiş. Cenevizlilerin elinden ise Uzun Hasan almış. Fakat doğuda beliren Timur tehlikesine karşı Uzun Hasan, Timur tehlikesine karşı ordusuyla beraber hareket edince burası savunmasız kalmış ve Rumlar, yani o zamanki Bizans İmparatorluğu Trabzon'u işgal etmiş, almış, yani fethetmiş bir nevi. Daha sonra ise Fatih Sultan Mehmet Trabzon üzerine tarihte gerçekten büyük bir ki Evliya Çelebi de bunu anlatır. 2. Murat'ın Kosova Savaşı'nı ve Ebu'l Fethi'nin, yani Sultan Mehmet'in Trabzon'u fethinin gerçekten büyük bir gaza olduğunu söyler. Fatih Sultan Mehmet döneminde artık Türk hakimiyetine geçtiğini görüyoruz Trabzon'un.
Bazı şehirler vardır ki tarih kitapları onların ismini zikretmeden yazılamaz. Trabzon şehrinin hem Türk hem de dünya tarihindeki yeri bu nispette önemlidir. Perslerin, Büyük İskender'in, Pontusların ve Romalıların yaşam alanı olan bu şehir, Türk akınlarıyla Malazgirt'i müteakip tanışmıştır. Trabzon 1081 senesinde Melikşah idaresine girdiyse de bu durum çok uzun sürmedi ve 1461'deki fethe kadar gayrimüslim orduların yönetiminde kaldı. Evliya Çelebi'nin zikredişiyle Fatih Sultan Mehmet Han Gazi bu şehri fethettikten sonra Trabzon artık İslam'ın bu güzel ordusunun nadide şehirlerinden birisi olacaktı. Şehir Osmanlılar elinde şehzadeler ağırlamış olup büyük ve sanatlı eserlerle donatılmış, türlü zenginliklerin ve ticaretin konusu olmuştur. Evliya Çelebi, Osmanoğullarından 4 padişaha bu Trabzon taht merkezi olmuş demektedir. Tahtında yetiştirdiği 2. Selim'i Doğu'nun fatihi, beşiğinde büyüttüğü Sultan Süleyman'ı Batı'nın fatihi yapmış bir şehirdir Trabzon.
Trabzon, Sultan Selim'in ve Sultan Süleyman'ın şehzadelik yıllarını yaşadığı yer. Dört padişahın, yani Osmanlı tarihindeki dört padişahın şehzadelik yıllarını geçtiği yer. Bugün Topkapı Sarayı'nda efendime söyleyeyim sergilenen Kanuni Sultan Süleyman'ın kılıcında da hamsi kabartması vardır. Yani onların hayatında biliyorsunuz ikisi de yükselme, hakeza Beyazıt, Beyazıt-ı Veli yükselme dönemi padişahlar, yani Osmanlı'yı Osmanlı yapan padişahlar bunlar. Trabzon'un ayrı bir yeri olduğunu görüyoruz onların yaşayışında ve bu üç padişah da gerek oradan aldıkları kültürle gerekse yani diğer şehirleri tabii ki şey yapmıyorlar, ayırmıyorlar ama Trabzon'a çok önem verdiklerini, imar faaliyetlerine mesela Yavuz Sultan Selim annesini görevlendiriyor. Annesi pek çok hayır hasenat, vakıf ve cami medrese kuruyor. İşte Hatuniye medresesi onlardan bir tanesi.
Evliya Çelebi'nin Trabzon'da ayrıntısıyla anlattığı yerlerden birisi de şehrin kalesidir. Bu şehrin surlarının Büyük İskender'in ordularıyla Fatih Sultan Mehmet'i karşıladığı düşünüldüğünde nasıl bir eserden bahsettiğimiz anlaşılacaktır. Seyyahımız, içteki kule hisarı cehennem çukurlarına benzer 77 adımlık derin hendekleriyle anlatır. Bu iç kısımda hisarın camisi, koruyucu evleri ve cebehaneleri vardır. Kendisini saran orta hisara da bir kapıyla açılmaktadır. 1461'de Fatih'in 4 veya 6 haftalık kuşatmanın ardından teslim aldığı surlardır bunlar. Seyyahımız 1640'ta ziyaret ettiği şehir için 1800 cebelüsü, 1000 paşa askeri, alay beyi, çeribaşı ve yüzbaşılarıyla toplamda 3000 silahlı asker zikrediyor.
Evliya Çelebi Trabzon Kalesi'nin son derece metin, efendime söyleyeyim bir kale olduğunu ifade eder. Üç bölüme ayrıldığını söyler. Aşağı Hisar, Orta Hisar ve Kulle Hisar olmak üzere üç bölümden müteşekkil bir yapı olduğunu söyler. Yine diğer yani eserin, seyahatnamenin hemen her yerinde o mutat olduğu üzere buraları ayrıntılarıyla anlatır. Her hisarın pazarlarını, giriş çıkış kapılarını, işte Debba kapısı mesela Trabzon'da debbacılık ünlü bir meslek olarak yine Evliya Çelebi uzun uzun anlatacak. Debba kapısı olduğunu, Mumhane özellikle pazarıyla Orta Hisar'da bulunuyor. Pazarıyla çok önemli bir yer olduğundan bahseder.
Hakeza bu hisarların taşlarıyla ilgili bilgi verir. Nerelerde bulunduğuyla ilgili bugünkü Boztepe, yani şu an hala öyle söyleniyor mu? Yani Boztepe adıyla halk tarafından söyleniyor mu? Açıkçası tam emin değilim ama Boztepe üzerine kurulu olduğunu söyler. Ve bu hisarların işte mesela Moloz Kapısı diye bir kapıdan bahseder. Özellikle Aşağı Hisar olması lazım. Aşağı Hisar'da Moloz Kapısı. Moloz bugün de kullandığımız manada bir etimoloji yapar. Bu moloz kelimesinin Lazca'dan, yani Laski der, geldiğini, işte bugünkü kullandığımız manada yıkık, dökük, perişan halde bulunan yapı manasına geldiğini ve bu kapının da bu halde bulunduğundan bahsederek denize açıldığını vesaire söyler. Yani ayrıntılı bir tafsilat verir. Bu da şunu gösteriyor. Evliya Çelebi eserinden anladığımız kadarıyla en az 2-3 ay bulunmuş olmalı Trabzon'da. Bu hisarı santim santim gezmiş bir şahsiyet. Ve verdiği ayrıntılı bilgiler sadece işte mimari açıdan değil, içerisinde bulunan sanat ehlini, içerisinde bulunan, içinde yaşayan insanları, efendime söyleyeyim, içinde yaşanılan sosyal hayatı da son derece canlı bir şekilde anlatıyor.
Trabzon'un Türklerin fethini müteakip hızlıca İslam şehrine dönüştüğünü görüyoruz. Fetih sonrası kimi kiliselerin mihrabı Kabe-i Muazzama'ya dönmüş, kimi yerlerde ise kubbeler ve minareler Trabzon'un İslamlığı için yeni baştan inşa olunmuştur. Evliya Çelebi hususen 10 kadar camiyi anlatır Trabzon'dan. Bunların arasında Trabzon Ayasofya Camii, Hatuniye, İskender Paşa, Erdoğdu Bey Camii gibi bugün de ayakta olan camiler bulunmaktadır. Peygamberden icazetli seyyahımızın da anlattığına göre bu camilerde ince işli marangoz ustalarından çıkmış mahfillere, servi, ceviz, şimşirden yüksek makamlara, bakımlı, sanatlı ve süslü minarelere rast gelinmektedir. Evliyamızın ifadesinden anlıyoruz ki, gezdiği camilerin hepsinde bizzat namaz kılmış ve duada bulunmuştur. Trabzon'u İstanbul'a teşbih eden seyahatname yazarı bu şehrin Ayasofya'sını da anlatmayı ihmal etmez. Bu caminin güzelliğinden kalem kalem bahseder Evliya. Etrafında İrem Bağı gibi bahçeleri, somaki mermerden uzun sütunları, sade güzeli mihrap ve minberi.
Trabzon Ayasofya'sının kiliseden inkılap ettiğini söyleyen Evliya, buraya güzel bir mahfil ve bir minber ilave edilerek 1574 tarihinde kalabalık cemaate sahip cennet bahçesi gibi gönül açan bir cami yapıldığını ifade etmiştir. 1960'lı yıllara geldiğimizde Trabzon Ayasofya Camii müzeye dönüştürülmüştür. 2013 senesinde ise 53 yıllık bu hasret son bulmuş ve gönül açan camimiz asli kimliğine kavuşmuştur.
Evliya Çelebi'nin Trabzon bahsinde tabii ki Trabzon'un diğer özellikleri olduğu kadar camileri üzerinde de tek tek durulmaktadır. Bu camilerden İskenderpaşa Camii, Hatuniye Camii, Ortahisar Camii, Ayasofya Camii kısa anlatılarla seyahatnamede yer almaktadır. Özellikle Ayasofya Camii'nin bir kafir binası, yani eskiden kafir binası olduğu ve onun camiye çevrildiği Kürt Ali Bey namında bir şahıs tarafından, yani bir bey tarafından padişahın izniyle camiye çevrildiği ve tadilattan geçtiği. Tadilattan geçip somaki mermerlerle, efendime söyleyeyim gayet güzel inci nakışlarla bu caminin <clears throat> bugün Trabzon'da diğer camilere nazaran Ayasofya Camii'nin Müslümanlar tarafından tercih edilen bir yer, yani bir ibadethane olduğunu Evliya Çelebi'den öğreniyoruz. Döneminde önemli bir camiymiş.
Evliya Çelebi, Trabzon'un hanlarına, çarşılarına, imaret ve sanatlarına ayrı ayrı başlıklar açmıştır seyahatnamede. Trabzon'un ticari hayatında bazı sektörlerin öne çıktığını kale kapılarının bizzat isminden bile anlıyoruz. Debbağlar Kapısı ve Mumhane Kapısı gibi isimler Trabzon'un bu alanlarda nam saldığını gösterir. Evliya'nın anlatısından da öğreniyoruz ki o dönem Trabzon'da bal mumu ve yağ mumu gayet çok imiş. Yine Mumhane Kapısı'nın dışında çarşı ve pazarların en seçkinleri yer alırmış. Seyyahımızın aktardığına göre bu çarşı pazarlarda ve Kargir Bedesten'de bütün Arap ve Acem tüccarlarıyla her türlü esnaf bulunurmuş. Seyyahımız Trabzon'un bezirganlarını övmeyi de ihmal etmez. Gayet zengin, eli açık, onurlu ve muhteşem bezirganları vardır şeklinde anar şehrin tüccarlarını.
Evliya Çelebi, Trabzon'da 1000 çeşit iş ve meslek sahibi vardır diyor. Ancak kendi usulünce Trabzonluları işleri ve kazançlarına göre 7'ye ayırıyor seyyahımız. Hazineden hizmet ehli beyler, beyzadeler, paşazadeler, vakıf maaşıyla geçinen alimler, salihler, şeyhler, ticaretle rızıklanan bezirganlar, pazarda kârıyla iş yapan sanat ehli ustalar, deniz üzere gaza ve ticaret eden gemiciler, rızkını topraktan çıkaran bağ ve bahçeciler ve denizin bahtıyla yaşayan balıkçılar.
Evliya Çelebi Trabzon halkının özellikle çarşılarda mesela Mumhane'de, Ortahisar Çarşısı'nda çeşitli mesleklerle uğraştığını zikreder ve bu meslekleri anlatır. Bu mesleklerden mesela Trabzon'a has debbacılık ünlü olduğunu söyler. Buranın debbağlarının yani dericilik meşhur olduğundan dem vurur. Daha sonra özellikle bugün de aynı hüviyetini korumaktadır. Kuyumculuk. Kuyumculuk Trabzon için son derece önemli bir yani Trabzon çarşısı için, Trabzon esnafı için önemli bir meşgaledir, bir iştir. Hatta Trabzon'dan yani 4 padişaha içinden 4 padişah çıkarmış, 4 şehzadeye nasıl söyleyeyim şehzade şehri olarak hizmet vermiş. Kanuni Sultan Süleyman biliyorsunuz Osmanlı sultanlar arasında kuyumculuğuyla ön planda, yani kendi hobisi diyebiliriz. Burada Kostanta ismindeki Evliya Çelebi söylüyor bunu. Kostanta ismindeki bir ustadan kuyumculuğu öğrenmiş. Hakeza kuyumculuğun ileri seviyede yapılması, diğer yani metal iş, kuyumculuk ne demek? Metal işlemek. Tabii ki altın. <clears throat> Ama diğer yani özellikle esnafın demir işlemede de az önce söylediğim gibi bugün de Trabzon bıçağı deyince hepimiz işte kaliteli olduğunu anlıyoruz. O dönemde de özellikle bıçakçıların Trabzon baltasının son derece ünlü olduğunu zikreder ve esnafın bunlar üzerine yoğunlaştığından dem vurur.
Seyyahımız, Trabzon'un suyunun ve havasının tatlılığından sebep, insanının gezmeye, eğlenmeye, zevke ve muhabbete hevesli olduğunu söylemektedir. Trabzon'un yeme ve içme konusunda önemini vurgulamak için ay şu işret yeridir diyor Evliya.
Evliya Çelebi, Trabzon'un her şeyini anlattığı gibi balığını ve dahi hamsisini de anlatır. Bu Trabzon'da diyor Evliya, 1001 çeşit balık vardır. Bunlardan da bazılarını ismen sayıyor. Levrek, kefal, kalkan, tekir, kaloz, uskumru. Ancak tabii hamsiye ayrı bir yer ayırıyor Evliya Çelebi. Trabzonluların hamsi sevgisini, uğruna bin canla kurban oldukları, alım satımı sırasında kavga edip kan akıttıkları balık diyerek tasvir ediyor. Seyahatnamenin bu kısmında Evliya, hamsi ile ilgili hikayeler, nükteler, şiirler, fıkralar anlatır ki bunları okumadan Trabzon'un ruhu anlaşılamaz.
Karadeniz'de kalkan, lüfer, tekir, bunların hepsinin ismini vererek balıkları tutulduğunu, özellikle kendisinin kalkanı pek sevdiğini, yani buradan Evliya Çelebi'nin ağız lezzetini de anlıyoruz. Kalkanın ala bir balık olduğunu, fakat buradaki insanların hamsi bir balık yerine saymayıp ona ayrıca hamsi dediğini söyler. Hamsiyi de şuna bağlar. Yine bir halk etimolojisidir bu. Hamsin, 50 gün süren kış anlamına gelir hamsin. Der ki işte bu mevsimde çıkan balığa da hamsi denilmektedir halk ağzında diyerek hamsi kelimesinin nereden geldiğini açıklar. Ve şunu da söyleyerek bitirmek isterim bu bahsi. Evliya Çelebi'nin 10 ciltlik seyahatnamesinde sadece bir yemek tarifi vardır. O da hamsi pilakidir. Hamsi pilakiyi nasıl yapılacağını, malzemesine kadar, nasıl pişirileceğine kadar Evliya Çelebi anlatmıştır. Bu da gerek pilakinin gerekse hamsinin Trabzon hayatındaki yerini göstermesi bakımından ayrıca önemli. Bugün ben işte denk geliyor haberlerde falan. Trabzon'da bir belediyede şöyle bir anons geçiyordu. Limana balık ve hamsi gelmiştir diyor. Yani balık başka bir şey, hamsi başka bir şey. Yani hamsiyi balık kabul etmiyor. Evliya Çelebi de bunu anlatan, efendime söyleyeyim bunu onaylayan pek çok şey var, hikaye var. Mesela onlardan birini anlatırsam Evliya Çelebi Trabzon'da bulunduğu sürece hamsinin özelliklerinden bahsederken, yani halk arasındaki nasıl söyleyeyim talebinden bahsederken şu örneği verir. Der ki bir gün namazdaydık, limandan yani onların sur bir çeşit nasıl söyleyeyim alet ile, yani bir çeşit duyuru aleti ile ey muhteremler, ey muhteremler, ey ümmeti Muhammed, hamsi limana geldi bağırışını duyar ve herkes namazı bırakıp koşun balık almaya diye ikindi namazını bırakıp hatta imam ve müezzin de bırakmış. Hikayeye göre, kendi anlattığına göre nereye gidiyorsunuz diye şey yapınca Evliya Çelebi namazın kazası olur ama hamsinin olmaz diyor. Herkes limana hamsi karşılamaya gitmiş.
Evliya'nın Trabzon'a dair güzel diller döküp samimi satırlar yazdığı bir diğer bahisse Trabzonluların bizzat kendisi hakkındadır. Seyyahımız Trabzon şehrinin 1461'deki fetih sonrası ciddi iskan aldığını söylemiş olsa da halkın çoğunluğunun Lazlardan oluştuğunu belirtmektedir. Trabzonluları 7'sinden 70'ine, kadınından erkeğine kadar över evliyamız. Bu şehrin her biri birer ay parçası ve güneş pençesidirler dediği çocuklarından, yiğitliğiyle ünlenmiş, yararlı, güçlü, kuvvetli, cesur olarak andığı gençlerinden haberdar eder bizi. Türkçenin şen dilli bu yazarı, Trabzonluların kırmızı yüzlü olmasını da es geçmez eserinde. Evliya Çelebi'ye göre Trabzonluların yüzlerinin kırmızı olmasının sebebi bu insanların zarif dostlar ve aşık kimseler olmalarından imiş. Ancak en yalın ve en temiz ifadeleriyle Trabzonluları şöyle anlatmaktadır Evliya Çelebi. Trabzon'un halkı gayet mümin, muvahhid ve ehli sünnet vel cemaat, yumuşak huylu ve olgun insanlardır. Hak hepsinden razı ola.
Trabzon'u Evliya Çelebi doğal güzellikleriyle över. Doğal güzellikleriyle övdükten sonra şöyle bağlar. Der ki böyle güzel bir memlekette ancak böyle güzel insanlar olur. İnsanların halim, selim, gezmeyi seven, yemeye içmeye düşkün, nasıl söyleyelim, son derece uyumlu insanlar, bugünkü dilde söylersek uyumlu insanlar olduklarından bahseder. Bunu da coğrafyaya bağlar. Hatta yani Trabzon bahsinde değil ama Evliya Çelebi seyahatnamesinin başka bir yerinde Trabzon'dan bahsederken Küçük İstanbul tabirini kullanır. Yani bu tabiri kullanması önemli çünkü Osmanlı zihniyetinde İstanbul yeganedir. Trabzon'u da bu vasıfla anıyorsa demek ki gerçekten beğenmiş. Sadece coğrafyasıyla değil insanıyla da. İnsanların toplum hayatındaki rollerinden, efendime söyleyeyim yaşayışlarından bu yorumu çıkarıyor.
Evliya Çelebi'nin Trabzon için anlattıklarını bir çırpıda bitirmek mümkün değildir. Öyle ki bu şehrin Süleyman Han Kanunu üzere boyun eğmiş boybeyleri, fesahat ve belagat sahibi olan pek dilli şairleri, geniş alanlı, oyunlu, eğlenceli mesire alanları ve daha nice darül kurraları, hamamları, medreseleri, mektepleri, yiyecekleri, içecekleri konu edilmiştir seyahatnamede. Evliya Çelebi, Trabzon'u ve Trabzonluları öyle bir anlatır ki, zinetler kuşanmış bu şehri görmeden ölünmez sanır insan. Seyyahımızın ziyaret ettiği Trabzon'da nüfusun yaklaşık olarak 15.000 olduğu tahmin edilmektedir. Evliya'nın o gün için 5 sancak 41 nahiyeden bahsettiği bu şehir, yaklaşık 400 sene sonra 800 bini aşan nüfusuyla Türkiye'nin en büyük şehirleri arasına girmiştir. Kralların, sultanların, şehzadelerin, seyyahların uğrağı olan Trabzon'da bugün hala Evliya'nın dilinden seyredilip ziyaret edilecek pek çok eser bulunmaktadır. Seyahatname yazarının bütün evleri kırmızı renkli kiremitlerle örtülmüş, gösterişli ve bayındır bir şehirdir dediği Trabzon, bugün de bayındır ve gösterişli olmaktan uzak değildir.
Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, başta sen. Fatih'in Trabzon'u, fethini yaşasın. Fatih'in Trabzon'u, fethini yaşasın.